Eğer boss mos görürsek, geri kaçabilirsek Magnum'u alacağım arkadaşlar. Bas bakayım. Asansör çalışıyor.
Chris!
Rebecca!
Oha!
I saw you in the inner garden. <sighs> I finally caught up.
Well, I'm glad you're okay. No more following. Just stay with me, kid.
Evlat mı?
That's my plan, sir.
Oğlum birbirinize yazıyordunuz bir saat önce. Nereye indik ya? Yepyeni bir arena. Bu kapı mı? Yo. Pompalı... Aa, bir tane daha var. Cash bambır cambır. Pompalı verdiğine göre. Koşabilir miyiz? Harita temiz. Aha.
Wesker.
Senin ne altlar karıştırdığını biliyoruz.
So you've come. Chris, you make me proud. But of course you are one of my men.
Bu adam ölmemiş miydi ya?
Thanks. Since when, Wesker?
I'm afraid I don't know what you're talking about.
Since when have they been slipping you a paycheck?
I think you're a bit confused. I've always been with Umbrella. And STARS were Umbrella's. No, rather, my little piggies. The tyrant virus leaked, polluting this whole place, and unfortunately, I had to give up my lovely members of STARS.
You killed them with your own dirty hands! You son of a bitch!
No.
Oh yes, dear. Just like this.
Sevgilim mi?
Becca!
Don't move!
Ayda.
You...
I don't think you want to die just yet. I have something that's of some interest to you.
Rebecca gitti. Bu ne ya?
Hayda, boss herhalde bu. Abi Wesker boşluktan aşağı düştü, ölmedi mi ya?
The ultimate life form. Tyrant.
<laughs> Wesker, you've become senile.
Chris, you'll never understand. It's magnificent.
Öldür lan şu Wesker'ı. Aynen. Lanet olası pislik. Vallahi.
Come on, you test tube freak.
Kaç abi. Bir dakika, ne yapıyoruz? Üstümüze bak. Gel bir patlatalım. Burada bir şeyler yapacağız herhalde arkadaşlar. Çıkabiliyoruz mu? Kapı elektronik olarak kilitli. Görünüşe göre acil durumda otomatik olarak kapanıyor. Haritaya bir bak. Buradan çıkamıyoruz herhalde. Ayvayı yedik. Koş bir koş. Koş bakalım. Durumumuz nasıl? Bunun için zaman yok. Bir bak önce etrafı araştıralım. Çok yavaş geliyor çünkü. Kapsüller birçok tarif edilemeyecek kadar iğrenç yaratık da içeriyor. Kim bu çeşit çeşit canavarları yaratmış olabilir? Deney verilerini bir araya getiren bilgisayar. Ölmek için ne acıklı bir yol. Bir şey tutuyor. Ha, şu an bunu okuyoruz. Yani boss'la kapışırken. G virüsün keşfi ilk uygulanan virüsten tam yirmi bir yıl sonra yapılmıştır. Fransa'daki laboratuvardan elimize ulaşan prototip paraziti numune üzerinde uygulanmıştır. Bu parazit numuneye uygulanırken hiçbir ters, beklenmedik bir reaksiyon ortaya çıkmamıştır. Hiçbir farklı tepkinin alınmaması çözülemeyen bir gizem durumundaydı. Ama şimdi her şey oldukça açık. Prototip paraziti numunenin vücudunda yirmi bir senedir depolanmıştı. Vücutta bir nevi kuluçkaya yatan bu parazitle prototip aniden değişim geçirdi. Evrim daha uygun bir kelime olabilir. Mutasyon desek aslında. Bu gözlem yaptığım araştırmada benim durumu daha fazla kavramama yardımcı oldu. Ayrıca değişim ve deneme sayesinde T'nin performansından daha üstün olan G'yi ortaya çıkarabilmeyi başardım.
Bow'un geleceğini tamamen değiştirebilmeyi sağlayacak bir buluş. Araştırma sonucumu açıkladığımda Alexia'nın o rahatsız olmuş yüz ifadesini görmeyi çok istiyorum. Ama maalesef buluşumu kanıtlayabilmek adına birkaç yıl daha beklemeliyim. William Birkin. Şuralara da bak abi. Bak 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 bak. Bak baka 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 git. Baka baka git. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Gömeceğiz. Ölme. Bak tehlikeye geldi. Kafasına sıkmaya çalışıyorum ama. Şu bilgisayarda bir şey yok mu ya? Aha. Ya hiç darbe yemezdik bu uyduruk zombiden ya. Ne oldu şimdi? Çıkabiliyoruz mu geri? Arada bir şey varmış. Şurada. Bunun için zaman yok diyordu. Şu an var mı? Rebecca'ya bakalım.
Rebecca!
Ölmemiş.
Chris.
It's a good thing you were wearing your bulletproof vest.
Kafasına sıktı lan.
There's nothing left for us to do here. Let's get moving.
Okay.
Vay Rebecca vay. Yürü. Çıkabiliyoruz mu artık? Acil durumda otomatik olarak kapanıyor diyor. Acil durumu nereden iptal edebiliriz? Bilgisayarlardan filan. Arkadaş nereden çıkacağız biz ya? Heh, kilit açılsın mı? Evet. Tamam. Bu bizi geri yakalamasın.
Biz buraya niye indik abi? E geri mi çıkıyoruz? Ne halt yemeye indik biz aşağıya?
Chris?
What is it?
I found a file in the lab. Apparently, there's still a lot of tyrant virus here. We should blow this whole place up.
Right. The show must go on. I'll leave that up to you, Rebecca.
Gösteri devam etmeli.
I'm on it. I'll start the self-destruct system I found a little while ago.
It's not like we're out of this yet. I'll see you on the outside.
Outside.
Dışarıda buluşuruz diyor. Bir kere daha sevleyeyim mi? Dakika başı sevliyoruz ama. Ya bence sevlemeye gerek yok ya. O boss'u öldürürüz bir kere daha. Oyunun ne kadar kaldığını bilmiyorum. Bayağı sevimiz var gerçi ya. Ya sevle gitsin ya arkadaşlar. Ot al yanına bir, birkaç tane. Bir de sprey al. Magnum'u mu alsak? Hadi Magnum'la oynayalım arkadaşlar. Tüm Magnum mermilerini al. Nerede bu Magnum mermileri? E silah almayı unuttuk. Neyse. Sevi koyarken. otuz üç. Artık havaya uçuracağız. Bir havaya uçurma kaldı. Haydi bakalım. Go! Aa, kızın yanına inmemiz lazım. Bir dakika. Orayı patlatacaksak aşağı inmemiz lazım. Jill'in yanına. E yapacak bir şey kalmadı.
Bence Jill'in yanına inelim. Buradan çıkmamız lazım falan filan diye.
The self-destruct system has been activated.
Aha. Aha, aktif edildi.
All personnel must evacuate immediately. Deactivating and releasing all locks.
Tüm kilitler ne dedi?
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately.
Allah.
Deactivating and releasing all locks.
Dur dur dur. Kızın yanına inmem lazım bence.
The self-destruct system has been activated.
Abi nerede bu harita ya?
All personnel must evacuate immediately. Deactivating and releasing all locks.
Arkadaş.
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately.
Oh.
Deactivating and releasing all
Vallahi ben durumu Jill'e söylemem lazım. Kapıyı kıralım gerekirse. Yapacak bir şey yok. Anahtar manahtar yok burada.
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately. Deactivating and releasing all locks.
Kilitli bir kapı var mıydı?
Destruct system has been activated.
Kilit açıl...
All personnel must evacuate immediately.
Ha, kilitler devre dışı bırakıldı diyordu.
Deactivating and releasing all locks.
Jill, sorry I made you wait.
I knew you'd come.
Let's get out of here.
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate
Activated mi diyor? Deactivate.
Deactivating and releasing all locks. The self-destruct system has been activated.
Abi şimdi nereden bir yerden kaçmamız lazım.
All personnel must evacuate immediately. Deactivating and releasing all locks.
Asansörü kullanarak yukarı çıkamıyoruz.
The self-destruct system has been activated.
Ha, buradan direkt.
All personnel must evacuate immediately.
Bir dakika hele.
Deactivating and releasing all locks.
Oha, enteresan bir şey fark ettim. Bir dakika.
The self-destruct system has been activated.
Zamanımız belki yok ama.
All personnel must evacuate immediately.
İçeride bir şey var.
Deactivating and releasing all locks. The self-destruct system has been activated.
Pompalı kurşun.
All personnel must evacuate immediately.
Başka? Tuvaletini de yap gelmişken.
Deactivating and releasing all locks.
Kurumuş bir komodin. Yatak pislik içinde. Tamam.
The Self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately.
Hadi hadi, zamanımız yok.
Deactivating and releasing all locks. The self-destruct system has been activated.
Bu kendini yok etme muhabbetini kız ayarladı değil mi?
All personnel must
Biz yukarı çıkacağız herhalde. Orada buluşalım dedi.
deactivating and releasing all locks.
Let's get going!
The self-destruct system has been activated. All personnel immediately.
Hemen sol taraftaki kapı herhalde.
Deactivating and releasing all locks. The self-destruct system has been activated.
Abi kız nereye gitti ya?
All personnel must evacuate immediately. Deactivating and releasing all locks.
Kız diğer koridorda olmasın. Abi kızı bulmam lazım ben.
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate
Ya nereye gidiyorsun Jill ya?
Deactivating and releasing all locks.
Ben onu mu takip edeceğim acaba? Dur bakayım.
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately.
Abi bu kız nereye gitti ya?
Deactivating and releasing all locks. The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately. Deactivating and releasing all locks.
Bu odada da kırmızı bir şey vardı. Onu da alsak mı acaba gelmişken? Hala bu odada bir şey var diyor.
Destruct system has been activated.
Bir şey patlayacak şimdi burası ya. Bizim çıkmamız lazım artık.
All personnel must evacuate immediately.
Ben yukarı çıkıyorum abi. Kız yok burada.
Deactivating and releasing all locks.
İyi kurtulduk.
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate
Haydi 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 Allah aşkına.
Deactivating and releasing all locks.
Umbrelleri dönsün şaşkına. Haydi haydi haydi.
The self-destruct system has been activated.
Şu
All personnel must evacuate immediately.
orada sprey var. Çiçeği alalım mı ya?
Deactivating and releasing all locks.
Aynen, çiçeği yiyelim arkadaşlar. Zaten dikkat diyordu canımıza.
The self-destruct system has been activated.
Bu da üstümüzde kalsın, ne olur ne olmaz.
All personnel must evacuate immediately.
Diğer odada sprey var ama uğraşamam.
Deactivating and releasing all locks.
Hayır, buraya değil ya. Buraya, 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 buraya.
The self-destruct system Has been activated. All personnel must evacuate
Aynen, kız gitti depara attı. Herkes kendi şeyini kurtarma derdinde.
and releasing all locks.
Kızı biz kurtardık. Sevlemiyorum ya. Keşke pompalı kurşununu bıraksaydım.
Self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately.
Ne yapıyorsun? Burada kafanı sıkıyor mu?
Deactivating and releasing all locks.
Evet bak, bu kilitli kapağı açıldı işte. Evet evet.
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately.
Oha.
Deactivating and releasing all locks.
Kesin kötü şeyler var. Abo. Abi bunlar ne böyle ya?
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately.
Niye beni bu kadar geriyorsunuz ya? Pompalıyı al.
Deactivating and releasing all locks.
Yardım çantaları, mardım çantaları.
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately.
Bir dakika.
Deactivating and releasing all locks. The self-destruct system has been activated.
Kız hala burada.
All personnel must evacuate immediately. Deactivating and releasing all locks.
Ne yapsak ya?
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately. Deactivating and releasing all locks.
Çok gergin olaylar var herhalde. Üstümüzü başımızı iyi ayarlamamız lazım.
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately. Deactivating and releasing all locks. The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately. Deactivating and releasing all locks. The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately.
Bence böyle iyi üstümüz.
Deactivating and releasing all locks.
Haydi go.
The self-destruct system has been activated.
Bunları alamıyoruz yerden ama yapacak bir şey yok.
All personnel must evacuate immediately. Deactivating and releasing all locks.
Bunlar kalsın yerde ya.
The self-destruct system has been activated.
This is Brad. Running out of fuel. This is your last chance.
All personnel must evacuate immediately.
If there's anyone alive, give me a sign. I repeat, this is your last chance.
Deactivating and releasing all locks.
Bu, bu bizim son şansımız mı?
Self-destruct system has been activated.
Aha, bu ne?
All personnel must evacuate immediately. Deactivating and releasing all locks.
Arkadaş. Ya canım çok iyi ya.
Self-destruct system has been activated.
Al.
All personnel must evacuate immediately.
Bitki yedik ya sağlıklı yere.
Deactivating and releasing all locks.
Sigorta ünitesi.
The self-destruct system has been activated. All personnel must evacuate immediately.
Tamam koy. Her zaman kendini koyarsın.
Deactivating and releasing all locks.
Bak ya. Patlamaya üç dakika mı?
Three minutes to detonation.
The self-destruct system's activated.
Good work! Brad's up in the helicopter.
Those things are coming.
I'll take care of them.
Hayda.
But...
Chris, you just get in contact with Brad somehow.
Okay.
Şu ilk yardım çantalarını alayım mı ya? Ya yerde çanta vardı. Bu ne lanet bir şey ya. Üstümüz bir tane boş gitmek zorunda kaldık. üç dakika mı? Hiçbir şey yapamıyorum. E burada zaman gitmesin ya. Ayva yedik arkadaşlar. Ben gerilirim böyle bana zaman verirlerse. Ha, bilerek bunu alalım diye. Sinyal fişekleri al baba al. Evet, burada bir sinyal fişeği kullanalım. Helikopter alanı ya.
Chris!
You okay?
Yeah.
Hayda, boss geliyor. Geri canlanmış. Abo! Bu süt silahıyla olmaz. Ölme ne olur ya. Arkadaşlar Magnum mu pompalı mı, hangisi daha işe yarar? Magnum. Bak ya. Etrafta bir şey var mı? Önce etrafa bakalım.
Bak ya. Uyuz oğlu uyuz.
Chris, use it! Kill it, whatever it is!
R P G mi o? Nerede o? Nerede? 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 Roket atar. Allahu Ekber. Oha! Bu kadar mı? Allah rızası için böyle bir kolay, böyle kolay bir boss olmasın ya. Dur bakalım. Gitti. Bütün analarımız bitti arkadaşlar. Çok şey yaşamıştık o köşkte. Bu kadar kolay değil ya. Bence gökyüzünden bir boss daha inmeli. Bitti vallahi. Bu nedir abi ya? Sesi biraz kısayım. Oyun muazzamdı. Yani benim zamanında bitiremediğim tek Resident Evil oyunuydu herhalde. Bir de Zero'yu oynamadım ama ikiyi ve üçü PlayStation birde bitirmiştik. Bu çok zordu diye ve tam da yetişemediğimiz için aslında bin dokuz yüz doksan altıya, doksan dokuzda, iki binde, iki bin birde bu C D elimize geçti ama ben bunu bitirememiştim. Bitirmemiştim. iki ve üçü evet bitirdiğimi çok net hatırlıyorum. Fakat bu oyun gerçekten çok kaliteli bir oyunmuş. Ama bu boss bu kadar kalitesiz olmasa iyiymiş. Hiçbir şey yapmadı ki boss. Demek ki üstümüz iyiydi. Belki bir sürü ateş ettik diye çabuk öldürdük. O kadar kurşun olmadan da gelebilirdik oraya. O zaman zorlanabilirdik tabii ki. Çok güzeldi ama ya. Geçmişe döndük. Kapıların açılması, bir tane parçayı bir yere kullanabilmek için Ee, bir yerden bir yere koşmayı, akıllı yürütmeyi, her şeyle kusursuz bir oyundu. Bu hikayeye, bu seriye Resident Evil iki ile devam edeceğiz. Ama düşünüyorum, remake'ini mi oynayalım yoksa orijinali mi oynayalım? Sizlere soruyorum. Hem canlı yayından izleyenler hem de Kırmızı Kep Stories kanalından izleyenler yorum yazarsa sevinirim. Bir efsanenin şimdilik sonuna geliyoruz. Çok güzeldi. Bu seriyi izleyen herkese kocaman teşekkürler.
Chris, you did a fine job.
on beş saatte bitirmişiz. otuz üç mürekkep, otuz sağlık maddesi, kullanılan cephane üç yüz otuz yedi. Oo, bunlar çok keyifliydi ya önceden. Oyunu bitirince yeni kostümler falan açılıyordu, yeni modlar açılıyordu. Dolabın anahtarı var. Soyunma odasında değiştirebilirsiniz. Bir de bittikten sonra son sev. Temiz veri. Bir kez daha. Güzel oyundu ya. Bir kez daha. Zor. Kostüm nerede? Seçenekler. Oyuna başlarken miydi? İzleyen herkese teşekkürler. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve daha fazlası için kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı kepte kalın. Hoşça kalın.